Bu e, kanun teklifi talihsiz dönemlere denk geldi. Şimdi tehlikeli salgın hastalık. Esasında bu işin içinde tehlikeli salgın hastalık yoktu. Fakat on bir Mart tarihinden itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda yegane gündemi olan tehlikeli salgın hastalık ister istemez bu teklifin de ana maddelerinden birisi oldu. Bu teklifin çıkışı esasında Sayın Bahçeli'nin iki açıklamalarına dayanıyor. Beklenen bazı suçlarda şarta bağlı beş yıl infaz üzerinden ceza indirimi idi. Ama iş döndü dolaştı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu teklifi ortadan kalktı. Bunun yerine infaz kanunu üzerinden bir bazı değişikliklerin kalıcı olarak yapılması gerekiyordu. İkincisi cezasızlık algısını özellikle az süreli hapis cezalarında ortadan kaldırmak hedefindeydi. En azından Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ve bir diğeri de artırılmış kapasitesinin üstünde olan e, ceza infaz kurumlarındaki bu doluluğu boşaltmaktı. Şimdi tabii işin içine on bir Mart tarihinden sonra bu tehlikeli salgın hastalık girince bütün o e, yapılmak istenen farklı bir yöne doğru gitti. Toplumda bir hassasiyet oluştu. Özellikle cinsel dokunulmazlığa karşı suçlarda, yine tepki çeken bazı suçlarda bunlar gündemden çıkarıldı. Bundan gündemden çıkarılınca esasında beklenen doksan bin kişilik bir tahliye sayısı vardı. Bu birdenbire kırk beş bine indi. Geri kalan sayının en azından yetmiş beş bin seviyesine getirilmesi hedefi olunca o sayı açık infaz kurumlarından ikişer ay infazdan sayılacak izin sisteminin tatbik edilmesi düşünüldü. Son olarak komisyonda kapalı infaz kurumlarından açığa geçme modeli, bunlar tabii izinli çıkamayacaklar. Böylece sayının en azından kapalı infaz kurumlarının boşaltılması biçiminde ki bugün muhalefet partisinden e, yöneticiler de bunun farklı maksatlarda yapıldığı şeklinde bir takım e, iddiaları ortaya koydular.
Hı hı.
Neticede şu anda olması gereken adalet esasında bu infaz kanunuyla yapılmak istenen kalıcı ve geçici düzenlemelerde özellikle geçici düzenlemeler yönünden sağlanamamış gözüküyor. Sağlanamamasının sebebi tabii özellikle kasten insan öldürme, nitelikli hali olsun veya olmasın, haksız tahrik altında işlensin işlenmesin, teşebbüs aşamasında kalsın veya kalmasın, kapsam dışı bırakılırken örneğin Sayın Cumhurbaşkanı'nın da hassasiyet gösterdiği bu yüze kezzap atma gibi nitelikli müessir fiil dediğimiz yaralamalarda birdenbire koşullu salıverilme süresinin bir bölü ikiye indiğini göreceğiz şimdi. Yani o zaman insanlar tabii şöyle bir sistemde bulundular, ithamda bulundular. Yani biz bunu yapacaksak infaz üzerinde bu düzenlemeyi derli toplu yapalım, bu şekilde farklı uygulamalara sebebiyet vermeyelim. Örneğin yağma suçunu işleyen, nitelikli yağma dahil işleyenler bu teklifin geçici ve kalıcı düzenlemelerin her yerinden yararlanırken örneğin E, FETÖ P D Y üyesi olmakla veya üyesi olmadığı halde bu örgüte yardımla suçlanıp mahkum edilenlerin bu teklifin hiçbir yerinden hiçbir şekilde istifade edemediklerini görüyoruz. Tabii bu ister istemez insanlarda acaba bu infaz teklifiyle siz adaleti gözetiyor musunuz? Mesela uyuşturucu ve uyarıcı madde ticaret suçları bakımından da birçok e, iddia ortaya koyuldu. Önce koyuldu, sonra çıkarıldı. Ama şimdi ben şöyle bakılmasını istiyorum. Sizin amacınız ne? Yani siyasi hedefiniz ne, stratejiniz ne? Şu anda bu tehlikeli salgın hastalıkla ana hedeflerden birisi devletin pozitif e, koruma yükümlülüğü gereğince anayasanın iki ve beşinci maddelerinden kaynaklanır bu. Özellikle ceza infaz kurumlarında bu tehlikeli hastalığın önünü almak. Niye? Yaşam hakkı, kişinin vücudu daha önemli. Siz o kişiyi her zaman yargılayabilirsiniz, adalet önüne çıkarabilirsiniz, cezasını infaz ettirebilirsiniz ama biz teklifte tutuklarla ilgili birkaç hüküm dışında, o da adli kontrolün gebe, hamileliği yeni bitmiş veya yaşlar veya hasta, ağır hasta olup da ceza infaz kurumunda kalamayacaklar dışında hiçbir hüküm getirilmediğini görüyoruz. Biz söyledik, dedik ki suçsuzluk masumiyet karinesi altında yargılanan tutuklar da hiç yoksa geçici bir hüküm ceza muhakemesi kanununa getirilebilir. Bunun alt veya üst sınırlarda ceza belirlemeleri yaparsanız bunları adli kontrol altında yargılayın. Yani bu insanları niye siz kapalı infaz kurumlarında bu ağır şartlarda e, tutuyorsunuz ama bu yapılmadı. Bunun yerine kapalı infaz kurumlarından açık infaz kurumlarına insanları geçirmeye çalışıyorlar ki açık infaz kurumlarında bu tehlikeli salgın hastalığın yayılma ihtimali çok daha kuvvetli. Yani şimdi e, hakikaten bir denge sorunu yaşanmaya başladı. Yani şimdi biz baktığımızda e, özel hayata ve hayatın gizli alanına karşı suçlarda bir e, e, denetimli serbestliğin geçici olarak üç yıl getirilecek o sürenin tatbik edilmeyeceğini görüyoruz. Niye diye soruyorsunuz, cevap bulamıyorsunuz. Diğer tarafta bakıyorsunuz, tamam darbe suçlarını eline silah almışları koyalım. Ama bu şekilde olmayıp da hakikaten bir mağduriyetle, bir kanmışlıkla, bir aldanmışlıkla, bir hatayla bir örgütün tuzağına düşmüş insanlara, yani hani bizim tabandakiler dediğimiz, kandırılmışlar dediğimiz kimselere el niye uzatılmaz onu da anlamıyorum ben. Yani şimdi biz e, FETÖ P D Y'den dolayı, yönetim kadrolarından dolayı yurt dışına kaçanları yakalayamıyoruz. Bunların birçoğunu getiremiyoruz. Adalet önüne çıkaramıyorsunuz. Asıl sorumlular, asıl bu insanları, halkı kandırmışların siz adalet önüne çıkarılıp gerçek manada cezalandırılması noktasında yeterli sonuçları alamıyorsunuz ama diğer taraftan bakıyorsunuz bu örgüt tarafından zamanında bunlar meşru zeminde faaliyette bulunan e, yapılanmaydı. Bu yapılanmanın tuzağına düşmüş olanların el uzatılmadığını görüyorsunuz. Şimdi o zaman insanlar şunu düşünüyor. Adalet, çünkü esas olan adalet ve eşitliktir. Bu kavramların gerçekten gerçekleştirilmediği toplumda siz elbette bir hakkaniyet, adalet ve eşitlik sorunuyla karşı karşıya kalırsınız. Dolayısıyla şu anda sorunuza cevap.
Bu teklifin infazın kalıcı düzenlemelerinde gerçekten bir sorunu var mıdır? Genellikle yoktur. Bir diğer cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik çalışması isabetli midir? Elbette, ama bu özellikle geçici düzenlemeler dediğimiz ve tehlikeli salgın hastalık nedeniyle daha sonradan eklenen hükümlerde adaletin ve eşitliğin sağlanamadığını düşünüyorum ben. Ne bunların gerçekten anayasada ve yasalarda karşılığı var mıdır meselesine bakacağız. Çünkü şimdi zor zamanlar olunca e, hukuku e, çok özenle almıyoruz ama bir hukuk devleti olduğumuzda da unutmamamız gerekiyor. Özel kamu ayrımı yapmaksızın özellikle görevleri sırasında tatbik edilen şiddetten dolayı gereğini yapmanız gerekiyor. Bu o dönemde yapılan o düzenleme iki bin on dört ve iki bin on yedi yıllarında yeterli değildi. Fakat bu düzenleme o dönemde göz ardı edildi. Şimdi gördüğümüz kadarıyla tekrar elzem bir durum ortaya çıktı. Şimdi orada benim itirazım şu. Artırabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Bu bir suç ve ceza siyasetidir. Olabilir. O hastane çalışanlarını, hekimleri korumak için. Ama Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on üç yılında Askeri Ceza Kanunu ile ilgili verdiği şu iptal kararına rağmen eğer siz verilecek cezanın ertelenmesine, hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına yasak getiririm derseniz kanun koyucu, ben de buraya işaret ediyorum, Anayasa Mahkemesi bu şekilde çıkan o kanunun o hükmünü iptal edecek. Doğru değil. Çünkü siz mahkemenin, karar vericinin bu şekilde o hadiseye cezayı ve tedbirleri bireyselleştirme hak ve yetkisini elinden alamazsınız.